Şu anda dünyada, bütün dünyanın basın, yayın, gazete, televizyon takip edin. İslam'ın en büyük düşmanları şu anda Türkiye'de. Vallahi araştırın, Fransa'dan Çin'e kadar, Çin'den Japon'a kadar. Araştırın bütün dünyayı, İslam'ın en amansız düşmanları Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda. Korkunç. Ya Diyanet İşleri Başkanı ne demiş? Bakın geçen hafta. Noel bayramı ile alakalı Müslümanın tavrı, tutumu ne olmalıdır? Dört kelime açıklama yaptı adam ya. Dört kelime. Bütün dünkü gazeteler hepsinde var. Dünkü Zaman Gazetesi'ne bakın. Aynı konuşmanın metnini yine yayınlamış. Ne diyor? Bizim inancımızda, bizim medeniyetimizde, bizim kültürümüzde Noel bayramı diye bir bayram, yılbaşı gecesi diye bir gece yoktur diyor. Vallahi doğrudur.
Allah razı olsun.
Doğrudur ya. Yok böyle bizim bir bayramımız. Öyleyse diyor Diyanet Reisi, tavrımızı belirleyelim. Bosna'da, Hersek'te oluk oluk kanlar akarken, Çeçenistan'da insanlar havadan bombalanırken, vesaire İslam ülkelerinde kan akarken, Müslüman sıfatıyla Noel gecesinde, yılbaşı gecesinde masraf yapmayalım, kutlama yapmayalım, haçlılarla beraber olmayalım demiş. Doğru mu değil mi? Doğru. Ama ertesi gün Hürriyet gazetesinden Oktay Ekşi, vay efendim irtica, vay laikliğe aykırı konuşma yaptı diye Diyanet Reisini kıstırıyor. Ne olacak kardeşim bu işler? Dünyanın en yaman kafirleri Türkiye'de. Türkiye'deki din düşmanlarından daha büyük din düşmanı yok dünyada. Öteden altıncı kanalda o gece bir profesör kardeşimiz aynı manada mealde bir konuşma yapıyor. İhsan Süreyya Sırma, pırıl pırıl bir profesör, ehli sünnet vel cemaat. Hazreti Muhammed Mustafa'ya ümmet olmanın sevdası içinde bir adam. Konuşma yapıyor. Ertesi gün falan partinin genel sekreteri derhal mahkemeye müracaat ediyor. Bu profesörün tutuklanması lazımdır diyor. Ne demiş bu adam? Bizim tarihimizde Noel yoktur diyor. Müslümanlar bu geceyi boykot edin. O gece bir kuru yemiş, bir kabak çekirdeği bile o gece yemeyin demiş. E tabii böyle bir Müslüman bunu söyleyecektir.
Ne söyleyeceğiz?
Ve Müslümanlar bundan başka bir şey söylememesi lazım.
Diyanet İşleri Başkanı'nın başına sarık koyacaksınız, sırtına da cübbe giydireceksiniz, Müslümanların önüne koyacaksınız. Ondan sonra o da kalkıp İslam'ın icabı olarak bizim tarihimizde, inancımızda, dinimizde Noel bayramı yoktur, bu geceye katılmayın dediği zaman kıyamet koparacaksınız. Peki daha niye o sarığı başına koydunuz? Papaz yapaydınız. Bir papazı getirseydiniz erkekleriniz. Bir keşiş getirseydiniz. Bir patrik getirseydiniz. Müslüman bir insan tabii ki böyle konuşacak. Başka türlü konuşsa zaten mümkün değil. Ne zaman konuşacağız? Kardeşler, şu anda dünyanın, dünya milletlerinin içerisinde Türkiye'den daha perişan ülke vallahi yoktur, billahi yoktur. Fikir hürriyeti yok. Dünyanın milletleri içerisinde inandığı gibi, istediği gibi konuşanların derhal tutuklandığı tek ülke dünyada Türkiye. Hala yirminci asır kapanıyor. Çağımızın, asrımızın, devrimizin, zamanımızın en kötü, özgürce konuşulamayan, özgürce tartışılamayan, herkesin inandığı gibi konuşması mümkün olmayan tek ülke Türkiye. Utanıyorum vallahi Türkiye'li olmaktan. Hemen soruşturma. Hemen mahkeme. Ya Allah'a inanan insanlarız biz. Bakın Allah öyle bir Allah ki Celle Celaluhu. Allah öyle bir Allah ki kendisini istediği gibi inkar etmeye, Allah'a bakın yani, Allah bu Celle Celaluhu. Kendisini inkar etmeye müsaade etmiş mi etmemiş mi siz söyleyin. Bak sesiniz çıkmadı. Etmiş ya. Eğer Allah'ı inkar etmeye Allah müsaade etmeseydi, Allah'ı inkar etmek isteyen bir adamın ağzı çalışır mıydı, çalışmaz mıydı? Çalışmazdı ya, felç olurdu be. Allah'ı görüyor musunuz? Kendisini tartışmaya müsaade etmiş Cenab-ı Hak. Kendisini inkara müsaade etmiştir. Ama bizi idare edenler rejimi, laiklik prensibini tartışmaya müsaade etmiyor. Hala bakın Allah aşkına. Korkunç. Korkuyorlar. Vallahi korkuyorlar İslam'dan. Allahu Teala bile kainatı yoktan yaratan bir kudret olduğu halde فَاِذَا اَرَادَ شَيْئًا anında ol dediği zaman her şeyi olduran kudret. Böyle bir kudret kendisini inkar etmeye müsaade etmiş. Allah yoktur demeye müsaade etmiş. Allah şöyle midir, böyle midir tartışmaya müsaade etmiş. Sen kimsin ki müsaade etmiyorsun?
Niye konuşmaktan korkuyorsunuz? Niye rejimi, cumhuriyeti tartışmaktan korkuyorsunuz? Niçin korkuyorsunuz? Niçin bir takım insanları eleştirmekten korkuyorsunuz? Niçin bazı insanları tartışmaktan korkuyorsunuz? Allah bile kendisini inkar etmeye müsaade etmiş. Bakın Kur'an'dan bir ayet okuyorum. Estaizu billah. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Vallahi Allah'ın sözüdür bu. Ne diyor? İsteyen Allah'ın kullarından isteyen Allah'a iman etsin, isteyen Allah'ı inkar etsin, serbestsiniz diyor. Peki bu rejim niye bunu söyleyemiyor? Niye Türkiye Cumhuriyeti bunu söyleyemiyor? Niye anayasa bunu söyleyemiyor? Allah bunu söylemiş bak. Tartışalım. Kim haklı, kim haksız? Laiklik yetmiş senede şu ülkeye ne getirmiş ne götürmüş, niye tartışmayalım? Açıkça sansür koymadan, sınır koymadan, engel olmadan, çengel olmadan. Her konuşan insanın önünde bir tane engel, arkada da bir tane çengel. Çekiyor. Nereye çekiyorsun ya? Böyle memleket olmaz. Vallahi bu siyasi sistem, bu rejim, bu kafa, bu anlayış bu memleketi ayakta tutamaz. Sağlam adam yetişmez, karakterli adam yetişmez. Gizli adamlar, karaktersiz adamlar, şahsiyetsiz adamlar, evet efendimci, onu bunu menfaati için tasdik eden adamlar üremeye, türemeye devam eder. Din söz sahibi olmazsa, İslam konuşulmazsa, bakın yani bir Oktay Ekşi denen bir kefere İslam adına ahkam kesiyor ya, amenciyi bilmesi mümkün değil. Deseniz ki bu baş yazara, şu İslam'ın iman esaslarını ihtiva eden amentü billahi ve melaiketihi aynen oku, vallahi okuyamaz. Bak yeminle söylüyorum. Ama İslam adına konuşma yapıyor. Diyanet reisini topun ağzına koyup kaldırıp atıyor. Böyle memleket olmaz. Önüne gelen konuşursa, bilen bilmeyen, anlayan anlamayan, din ilimlerini okuyan okumayan din namına konuşursa o ülke kargaşaya girer. Anarşiye gider. Telaşa kapılır. Yanlış olur, hata olur. Öteden فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Kur'an'da bir ayettir. Ne diyor Kur'an? Devlet reisinden temizlik işçisine kadar, sokakları süpüren çöpçüye kadar Kur'an hitap ediyor. فَاسْأَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmediğiniz konularda bilen ilim adamlarından meseleyi sorun. Bak fes'elû Arapça sorun sorun. Se'ele yes'elü sual Arapça sormak demek. İstemek, sormak. Fes'elû sorunuz.
Ehle zikri, o konuyu bilen insanlardan sorun. İn kuntum la ta'lemun, bilmiyorsanız sorun. Bazı konularda başbakan olacak kimse bir hoca efendiyle görüşme talebinde bulunmuş. Oturup görüşmüşler. Memleket meseleleri, problemler, sıkıntılar, sarsıntılar yok mu meselemiz? Dünyanın en meselesi, en çok meselesi olan duvarda şu anda dünyada Türkiye'dir. Devletle millet kavga